Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber eve gidiyorum. Arkadaşlar, bugün yeni bir video gelecek. İzlemeyi unutmayın. Yorum, yorumlara da başka hangi videoların gelmesi için yazın. Hepinize kalp bırakacağım. Gerçekten. Ama kötü şeyler yazmak yok. Arkadaşlar, şu anda gidiyoruz. Galatasaray formamla eve. Bugün ne yayınlayalım? Freddy oyunu yayınlayalım mı? Yayınlayalım diyenler bu videoyu beğensin. Yayınlamayalım diyenler yoruma ee, yayınlamayalım diyelim. Eğer yayınlamamı istemiyorsanız başka bir video çekeceğim. Aklımda var birkaç oyun. Arkadaşlar yani e, oyun videosu bugün gelir. Net gelir. Çünkü geleceğini biliyorum. Şu anda arabalar vızır vızır geçiyor abi. Arkadaşlar, videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Açıklamaya kanalımın linkini bırakırım yine. Ee, az sonra eve varacağım. Evde bir video çekeceğim arkadaşlar. Bu videoyu beğenin, abone olun, bildirimleri açın. Eğer e, siz şey yapana kadar, yorum yapana kadar ben yani video çekmeyeceğim. Yorum yapana kadar, abone olana kadar. Yani arkadaşlar, bu video like gelirse Freddy videosu çekeceğim. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay.